Selam sevgili BiTalih ailesi ve sevgili dostlar. yirmi bir Ağustos Ankara üç banko adayımla geldim sizin karşınıza. Günün üçüncü koşusu dört numaralı Henna Spon. Tamam, erkeklerle karşılaşacak ama çok parlaktı yarışı. sekiz start dezavantajını yaşadı o gün. Yerini alamadı karşılarda. Düzlükte kazanandan daha diri girdi fotoya. Benim banko adayımdır. Günün beşinci koşusu dört numaralı Bahar Bahir. Şimdi bu gruptan çok çok üstün bir safkan. Tam sorunlarla var ama bu grubu da geçer artık. Yani yol boyu tutması lazım ama Ankara'da yarışlar öyle kazanılmıyor. İki boyda, bir boyda, yarım boyla bile kazansa bize yeter. Banko adayımdır. Günün dokuzuncu koşusu üç numaralı Senshi Amazon. Şimdi geçen yarışında bir starttan çıkıp liderliği almak istedi Ayhan Kurşun ama hemen dışına rakipleri gelince istasyon yaptı orada. Çok yakışıklı bir tay, Japon menşeli bir tay. Yarın liderliği alamaz. İstese de alamaz çünkü beş numaralı Bakarabonga liderliği alır. Bu da ikiye yatar. Düzlük boyda bence onu atlayacak yetenekte bir tay. Herkese yarın bol şanslar.